Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizlerle Ağustos ayındaki burçları tek tek yorumlamaya başlamıştık. Şimdi sıra geldi İkizler Burcu'na. Ben İkizler Burcu için niyetleyerek bir kahve içtim ve fal kapattım. Şimdi o falı İkizler Burcu olan takipçilerim için ya da yakını, sevdiği İkizler Burcu olan biri varsa onun için dilek dileyerek, içinden geçirerek dinleyebilirsiniz. İyi olan yorumları, böyle pozitif olan şeyleri üzerinize çekin, aldım, kabul ettim deyin. Negatif olan yorumları ise evrene geri yollayarak falımıza başlayalım. Öncelikle falımı açıyorum. Evet. Melankolik bir dönemdesiniz İkizler Burcu. Biraz gözyaşı dökmüşsünüz. Biraz ağlamışsınız. Evet, kafanızda parça parça düşünceler var. Küçük küçük sıkıntılar var ama çok büyük şeyler değil falınızda genel olarak gördüğüm kadarıyla. Birlikte şöyle bir bakalım fincanımıza ve sonra yorumlamaya başlayalım. Evet. Dediğim gibi biraz böyle içinizi kararttığınız konular olmuş. Melankolik bir havaya bürünmüşsünüz. Bazı şeylere üzülmüşsünüz. Ama sonu aydınlığa çıkacak. Yani çok da karanlık görünmüyor falınız. Mesleki anlamda böyle bir daralma, böyle bir zorlanma yaşamışsınız. Patronlarınızla aranızda bir sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Bir işten çıkarılma, bir parasal kayıp yaşamış olabilirsiniz. Ancak bu böyle sürmeyecek. Her zaman daha iyi seçenekler vardır hayatta, yeni yollar vardır. Kim bilir, belki de bunlardan birine açılma zamanı gelmiş olabilir sizin için. Bakın şurada öncelikle gördüğüm beyaz bir kalp var. Onu yorumlamak istiyorum. Çok güzel bir etki altındasınız. Yeni insanlarla tanışabileceğiniz, böyle sevildiğinizi hissedeceğiniz güzel bir ay geçireceksiniz. Ağustos ayı size iyi gelecek. Bakın önünüz ardınız da çok açık o anlamda. Böyle hayalleriniz, düşünceleriniz var bir takım. Bakın kuşlar var böyle. Küçük küçük böyle haberleriniz ve sizi mutlu edecek olan gelişmeler olacak hayatınızda. Bunlar Ağustos ayınıza renk katacak. Hayatınızı böyle canlandıracak. Sizi sevindirecek. Ayın 7'sine kadar, bakın şurada 7 rakamı çıkmış. Ayın 7'sine kadar bir takım böyle belirsizlikler, gizli düşmanlar, böyle kıskançlıklar tarzı etkiler arasında kalacaksınız. Bakın etrafınızdaki insanlar böyle biraz içinizi karartmış.
İş hayatınızda bir takım belirsizlikler var. Dediğim gibi bir çalışma ortamınızda bir zorlanma olabilir bu. Bir iş değişikliği olabilir. Yeni işe adaptasyonla ilgili sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. İş hayatınızda bir belirsizlik durumu var. Ya da böyle kapıyı çarpıp çıkıp gitme isteğiniz de olabilir. Buna artık kendiniz karar vereceksiniz. Eğrisiyle doğrusuyla düşünüp karar vermeniz gereken bir dönem. Hani İkizler Burcu'nun bazı böyle gitgelleri olur. Hani birçok tutkulu, bir anda böyle tutkuyla bir işe sarılıp bazen vazgeçmiş gibi hissedebilirsiniz. Ama böyle hani bu kararı hani gönlünüzden geçtiği şekilde en doğru şekilde vermek yine size düşüyor sevgili ikizler burçları. Bakın etrafınızda böyle hani karanlık karanlık böyle minik minik hani bakışlar var. Bir takım gizli düşmanlarınız olabilir mi acaba? Sizi kıskanan insanlar var çevrenizde. Bunların kiminden, yani kiminin varlığından haberdarsınız, kimini fark etmemiş bile olabilirsiniz. Ya da şu anda belki bundan bahsedince aa evet deyip düşündükçe var olduklarını hissedebileceğiniz bir takım kıskanç enerjiler var etrafınızda. Bunlara dikkat edin. Özellikle iş hayatında ya da böyle ailenizde kalabalık insanların arasındayken sizi rahatsız edici şeylerle karşılaşabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Hani kötü gözlerin etkisi üzerinizde kalmasın. Çok fazla kendinizi ön plana çıkartmayın bence bu dönemde. İşle ilgili sıkıntılarınız için böyle biraz daha sabırlı olmanız gereken bir dönemden geçiyorsunuz. Belirsizliklerin ayın 7'sinden sonra daha da netleşebileceği bir dönem. Bu dönemde size biraz sabır gerekiyor. Sabırlı olmanızda fayda var. Evet. Şöyle bakayım. Böyle hanenizde, yani bakın şurası hane bölümü. Hanenizde böyle kardeşinizin ya da yakınlarınızın bir takım problemleriyle uğraşacaksınız. Yani problem de demeyeyim de böyle bir takım işleriyle uğraşmak zorunda kalacaksınız. Bazıları biraz size angarya gibi gelecek ama yapmaktan da geri duramayacaksınız. Bir takım işlerin içinde bulacaksınız kendinizi. Boya badana olabilir, tadilat olabilir. Bu tarz şeyleri hani ailecek böyle işbirliğiyle yapmanız gerekebilir bu dönemde. Bunlar da biraz sizi yorup sıkıyor ve sıkışmış hissediyor. Siz özgürlüğüne düşkün bir burçsunuz. Bu hani gerçek olmadığı zaman biraz sıkıntıda hissediyorsunuz kendinizi.
Bu dönemde biraz eğitim almaya yatkınsınız. Bakın böyle elinizde kalem almışsınız sanki. Kalemin ucunda da bir kalp gibi bir şey var. Böyle sevdiğiniz bir şey hakkında bir eğitim almaya yatkın olduğunuz bir dönemden geçiyorsunuz. Yani böyle öğrenmeye açık olduğunuz bir dönem Ağustos ayı. O yüzden bunu değerlendirirseniz kendinize farklı artılar katabileceğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Ve böyle hani yüksekte çıkmışsınız. Bakın şurada kuş gibi bir şey var. Sanki kanatlarının üzerine sizi almış ve böyle yukarıya doğru taşımış. Belki de bu kariyerinizin dönüm noktası olabilecek ya da eğer hiçbir işte çalışmıyorsanız kendinize yaratabileceğiniz yeni bir iş koluyla ilgili bir gelişme de olabilir. Hani böyle kolunuza bir altın bilezik takacaksınız. Altın bilezik dediğim şu anlamda, yani hemen bir şeyi paraya dönüştürmek değil ama bir beceri, bir kazanım edinme ve bunu işe çevirip bundan ilerleyen zamanlarda güzel gelirler elde etme anlamında söyledim. Böyle etkilere açık bir dönemden geçiyorsunuz. Aynı zamanda da böyle kendinizle ilgili işte böyle balıkların, kuşların, böyle güzel haberlerin müjdesini yaşayacağınız bir şey görüyorum. Yani bir resim görüyorum burada. Umarım bu olumlu etkileri en iyi şekilde alırsınız hayatınıza. Bu aralar biraz böyle para harcamaya ve alışveriş yapmaya meyillisiniz. Bu her anlamda, yani yeni heyecanlara açık olduğunuz bir dönem olduğu için alışveriş yapmak kadar böyle kısa seyahatlere de heves etmek, onları da gerçekleştirmek istemekle ilgili etkiler altındasınız. Bunları da gerçekleştireceksiniz yapabildiğiniz ölçüde. Bir de şurada bakın böyle bir kalbin içinde sanki geçmişte kalan, geçmişte kalmış bir insan var şurada. O belki bir eski sevgiliniz olabilir. Bu kişiden bir haber alabilirsiniz ya da size geri dönmek isteyebilir. Ama kabul edip etmemek size kalmış bu durumu. Yani ya da böyle geçmişte kalmış bir yolculuğu, yani geçmişte yaptığınız bir yolculuğu tekrar yapmak isteğinde gibisiniz. Kısa bir yolculuğu tekrarlamak istiyorsunuz. Bu dediğim gibi yani bir yolculuk da olabilir. Hani sevgilinizle yaşadığınız ya da eski sevgilinizle yaşadığınız anlara geri dönme isteği şeklinde de olabilir. Böyle bir geriye dönüşler var bu dönem aklınızdan geçen. Eğer hayırlıysa bu da olsun diyelim. Siz böyle bir filin üzerine binmişsiniz şurada bakın. Beyaz bir filin üzerine binmişsiniz. Bakın şurada böyle fil bir uğurdur yani. Böyle uğurlu bir döneme giriyorsunuz. Bakın şurası önü apaydınlık.
Böyle kendinizle ilgili böyle güzel, yani özel hayatınızla ilgili güzel etkilere girdiğiniz bir dönem var. Bakın şurası önünüz apaydınlık. Üzerinizde böyle bir kalp var. Yani belki sevmek, sevilmek istiyorsunuz. Çok düzgün bir şekilde güzel giden bir ilişkinizin olmasını istiyorsunuz eğer bekarsanız. Evliyseniz böyle ilişkinizde eksikler varsa, problemler varsa bunları çözmeye çok meyillisiniz bu dönemde. Hani pozitif etkiler altındasınız ve bunu böyle karşınızdaki kişiye de, sevdiğiniz kişiye de yansıtıp ilişkinizi toparlamak anlamında adımlar atmaya oldukça heveslisiniz. Dilerim karşınızdaki insan da sizinle aynı görüşte olur ve el ele vererek ilişkinizi çok daha iyi bir boyuta taşırsınız. Yani bu hani ilişkinizi iyi bir boyuta taşımak derken bu hani evli olan insanlar için de geçerli. Yani daha çok sevdiğini hissettirmek, belki güzel cümleleri birbirine kullanmak, evin içinde böyle birbirine güzel jestler yapmak anlamında da olabilir. Hani var olan ilişkinizi canlandırmak adına da yapabileceğiniz şeyler olabilir. İlla ki hani yeni bir şeylere açılmak olarak düşünmek zorunda değiliz. Sizin yaşadığınız yerle ilgili böyle ve ailenizle ilgili bir takım mücadele ettiğiniz konular var. Bakın biraz o kısımda zorluklar var. Yani belki nasıl diyeyim, yaşadığınız yerde, evinizde böyle bir tadilat, tamirat gerektiren bir durum mu var? Bilmiyorum. Lütfen yorumlara yazın. Yani bu tarz bir şeyin içindesiniz. Hani düzeltmek, düzenleme yapmak, onarmak, yenilemekle ilgili işlerle meşgul olmak durumunda kalacaksınız. Ve ailenizle birlikte hareket edeceksiniz bu konuda. Biraz yorulmanız gerekebilir. Ama sonuçları güzel olacak. O yüzden bunların yapılması gerekiyorsa da bir şekilde işe koyulmak gerekiyor. Bunları belki yapmanız gerekebilir bu dönemde. Evet, heyecanlı ve güzel haberler alacaksınız. Bakın kollarını açmış, böyle sevinç hareketleri yapan iki insan var. Belki sevdiğiniz insan ve siz de olabilirsiniz bu. Ya da çocuklarınızın bir yerden gelişini karşılıyor olabilirsiniz. Ya da sevdiğiniz bir insanı bu şekilde kollarınızı açmış karşılıyor olabilirsiniz. Böyle bir yerden, seyahat gibi bir yerden belki birileri gelecek. Dediğim gibi bu evlatlarınız olabilir. Bir yere gittiyse bir yerden gelmesi gerekiyorsa. Hani onları böyle sevinçle bir karşılama şeyine giriyorsunuz. Şimdi bir de tabağımıza bakalım. Evet, sizin böyle üzüldüğünüz ve içinizi kararttığınız bir şey olmuş. Ama bunu tek başınıza yaşamışsınız. Yani kimseye bunu anlatmamışsınız. İçinizde saklamışsınız. Bakın böyle şu yuvarlağın içine böyle hapsolmuşsunuz bu anlamda. Kimseyle paylaşmadığınız bir derdiniz var. Ama bu derdiniz böyle Yavaş yavaş da olsa böyle çözülecek. Hani içinizden gidecek. Bunu ancak kendiniz halledebilirsiniz. Çok böyle anlatmaya hani anlatmak istememişsiniz bunu. İçinizde yaşamak istemişsiniz. Ve herhalde hiç kimseye de söylemeden bu dert böyle sizden çekip gidecek. İnşallah da öyle olur. Bu dert için gözyaşı dökmenize umarım gerek kalmaz. Belki böyle bir yaşanmamış bir şey, hani aklınızda kalmış, geçmişe dayalı bir şey olabilir. Dediğim gibi yani geçmişle ilgili böyle hep şeyler çıktı falınızda. Aklınızı kurcalayan ve kimseyle paylaşmadığınız bir şey olabilir. Ama geçecek, böyle kalmayacak hiçbir şey. O yüzden canınızı lütfen sıkmayın. Ve bir de böyle bakın şurada bir kedi var. O şanstır böyle, hani bir destektir, nasıl diyeyim, bir dayanaktır hani ya. Sizin de aslında kendinizin böyle sevdiğinizi, yani sizi sevdiğini hissettiren bir sürü insan var etrafınızda. Onlarla teselli bulacaksınız. Yalnız hissetmeyeceksiniz kendinizi bu anlamda. Ve böyle hanenizdeki bakın ayı, parlaklığı görebilirsiniz. Yani haneniz aydınlığa çıkacak. Artık bu konulara çok fazla kafa takıp üzülmeyeceksiniz daha fazla. Evet, falımız bu şekilde çıktı sevgili ikizler burçları. Umarım size de uymuştur. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Lütfen beğeni ve yorumlarınızı kanalımızdan eksik etmeyin. Bunlar bizi çok mutlu ediyor. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hoşça kalın.